Merhaba canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Hepimize geçmiş olsun diyorum. Allah'ım bununla bıraksın, bununla kalsın. Rabbim hepimizi korusun. Evet, hadi aklınızdaki kişileri bir düşünün bakalım. Sizsiz nasıllar? Evet, zamansız zamanı niyet ediyorum arkadaşlar. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman enerjilere dahil olabilirsiniz. Videolarım beni takip eden, etkileşimde bulunanlara özeldir. Ay. Hayır, kartların hepsinin ters gelmesi. Oh, deste altı iletişimi aldık. Bensiz nasılsın? Kişisel danışmanlık almak için arkadaşlar profilde telefon numaram bulunuyor. Oradan WhatsApp'tan benimle iletişime geçebilirsiniz. Başka bir numaram, başka bir hesabım yok. Instagram, YouTube ve buradan başka. Bir yandan deste altı mesajlara bakıyorum da. İki tane geldi. Oh, iletişimi ikiledik. Süper. Işık yolu destem. Şuradan da alayım. Sensiz nasıl? Takıntılı, saplantılı, belki şizofreniye bağlamış bile olabilir arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Mutlu musunuz? Onun hakkında ne düşünüyorsunuz? Hayatınızda yeni birisi var mı merakı yoğun olarak gözüküyor. Bir kere zihni o kadar meşgul, o kadar mutsuz ki arkadaşlar. Sürekli bir şeyleri kuruntu yapıyor. Kuruntu yaptığı konularda arkadaşlar tamamen sizin hayatınızla ilgili. Burada sizinle o kadar mutlu, o kadar keyifli vakitler geçirmiş ki aslında iyi dilekleri hala, duaları devam ediyor sizinle. Kupa dokuzlusuyla açtık. En büyük dilek dua kartıdır.
Tüm duygularını size karşı içinde bastırıyor, içinde tutuyor, size yansıtmıyor. Aslında yoğun bir duygu var burada, yoğun bir özlem var. Masum duygularla, temiz duygularla size gelmiş. Fakat o alma verme dengesini koruyamamış olabilirsiniz. Siz daha çok özveriliymişsiniz. O size nazaran birazcık daha böyle minimalize tutmuş bir şeyleri. Ailesel bir takım durumları var. Bu kişiyle evet bir aile gündeminiz olabilir. Belki evlenip ayrıldınız, belki aynı evde yaşadınız, evliliğe dair bir yolda yürüyordunuz ya da aklınızdaki kişi ya da siz evli de olabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir aile gündemi var. Hayatıyla alakalı bir şeyleri tamamlama, bir şeyleri yoluna koyma durumu içerisinde. Sizsiz kaldığında bir kere burada yaşamış olduğunuz ayrılıktan dolayı beraberseniz de eğer ki halihazırda devam ediyorsa ilişkiniz, bir uzaklık varsa, problem varsa yaşamış olduğunuz bu problemlerden ki sebep kendisi gözüküyor burada, bir pişmanlığı var. İhanet varsa şeytan kartımız var. Yasak aşktan bahseder, yalandan, ihanetten, ne bileyim nefsi hareketlerden bahsediyor burada arkadaşlar. Bir şeyleri uç noktada çok fazla yaşadığı için bunlarla ilgili pişmanlıklar var ve siz gittikten sonra hayatı kaosla dolu. Bakar mısınız? Zihni hiç susmuyor, hiç susmuyor. Birbirinize karşı konuşmuş olduğunuz, söylemiş olduğunuz ağır ithamlar vardır. Restler çekilmiştir, birbirinize hakaretler etmişsinizdir. İşte bunlardan dolayı da bir pişmanlık var. Aslında bir iletişim kurmak ve size duygularını açmak istiyor. Benim için çok önemlisin, çok değerlisin. Evet, hak ettiğin ilgiyi, sevgiyi veremedim sana. Fakat bunun sonrasında ben seninle birlikte olduğumuzda birazcık daha ilişkimize canlılık getirmek, yenilenmek, tazelenmek istiyorum. Ve gizli saklı olan durumlar varsa eğer ki bunları çokça düşündüğü ve çözümler aradığı bir süreç içerisinde. Bakın bir vicdan azabından bahsediyor kartlar. Ellerini böyle başını ellerinin arasına almış yukarıya bakıyor. Allah'ım ben ne yaptım? Bu belki tamamen ilişkiyi bitirmenizle alakalı olabilir. Aslında köklü bir ilişkiniz varmış. Evet, uzun yıllar sürmemiştir belki ama gerçekten çok güzel bir geçmişiniz, çok güzel anılarınız, yaşanmışlıklarınız vardır. Bunlardan dolayı da yoğun bir böyle iç geçirme eğilimi içinde. Alyans kartı, iyileşme kartı, değnek sekizlisi, güç kartı, bunların hepsi deste altı mesajlarımız. Bir ego problemi de var. Kendisi her şeyi hani ilişkinin başında ben olacağım. Ve bu ilişkiyi hep ben yöneteceğim arzusu içerisinde. Önümüzdeki süreçlerde de zaten bir şeyleri olumluya dair böyle ilerletme düşüncesi içinde ve bu sefer kendisi bu ilişkide tamam ben karar verdim. Bundan sonra yapmam gerekenler bunlar. Kendimdeki O uçsuzluğu, ölçüsüzlüğü törpüleme niyetindeyim ve bunu da gerçekleştireceğim. Yeter ki bana zaman ver diyor. Emek vererek ilerletecek bir şeyleri. Çünkü neden? Sizi bir ruh eşi olarak görüyor. Bir aynı payda içerisinde tekrardan buluşma, tekrardan bu ilişkiyi güzelleştirmek isteği var. Fakat işte risk alması gerekiyor. Neden bu riski alması gerekiyor? Aranızda bir takım, bakın hem kaos kartı hem fırtına uyarısı, kırık kalp geldi, mutlu aile, aile kartı iki tane geldi arkadaşlar. Burada bir aile teması var. Ya kendisinin ailesiyle alakalı bir sıkıntıları var. Ya da dediğim gibi sizinle ciddi bir ilişki içindeydi. Bu ilişkinin içine limon sıkan kendisi olduğu için belki de kendine kızıyor. Şu an üzgün, mutsuz, kalbi yaralı, sizi kırdığı için pişmanlıkları var. Ben ne yapabilirim? Gün geçtikçe bir özlem duygusu da çoğalıyor ve hayatında tamamen bir kaos, tamamen bir fırtına. Maddi yönde, manevi yönde, psikolojik, fiziksel olarak artık bir şeyler vurmaya başlamıştır. İstediğim şey sabır, istediğim şey zaman ve ben bunu bu sefer iyi değerlendireceğim. Kafamdaki kuşkulardan, şüphelerden, sana yaşatmış olduğum güvensizliklerden, tüm bunlardan <coughs> senin de bana yardımınla kurtulacağız ve biz güzel bir sürece gireceğiz, girmek istiyorum diyor. Şu After Tarot'a bakalım, soralım. Peki ne yapmayı <laughs> düşünüyorsun? Benim kartlar gene elimde durmuyor. Bir de o kadar akışkan bir deste ki bu. Evet, değnek, ay kılıç yedilisi kendini attı. Engeller. Evet. Tamam. Şimdi burada bir kere hedeflerine doğru gitmesi için sizin geçmişi bırakmanız ve onun engellerinize karşı bir iyileştirme, şifalandırma yapması gerekiyor. Bakın dilek dua kartı 2 oldu. Burada çıkıyor. Aranızda kuvvetli bir bağ var. Özellikle çok büyük bir özlem. Ortak bir arkadaşınız varsa bununla bir haber gönderebilir, hediye yollayabilir. Geçmişe yönelik herhangi bir ortak bir şarkınız vardır. Bu şarkıyla gönderme yapabilir, sizi birazcık daha kendine çekmek için.
İlişkide bir üçüncü kişi etkeni varsa, engeli varsa evet bu yönde de o engeli aşma niyetinde siz daha onun gözünde böyle her zaman cezbedici, her zaman güçlü, her zaman işte cesur olan bir kişisiniz. Ve burada bir seçim yapmak zorunda. Bir şeylere, birilerine arkasını dönüp de size karşı mücadeleye geçecek. Fakat buna geçerken çok da böyle dürüst yollarla geçer mi derseniz hayır. Tabii ki birazcık soğuk savaşa girebilir. Kandırma eğilimine girebilir. Hani bu olumsuz anlamda değil yalnız. Sizi tekrardan ikna etmek için türlü entrikalar, oyunlar çevirebilir arkadaşlarım. Hepinizin hayrına olsun inşallah. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.